Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi.
Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya.
Ne hayasızca taaşşüt ki ufuklar kapalı, nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı.
Dedirir, yırtıcı, his yoksulu sırtlan kümesi, varsa açılıp gelmiş mahbesi yahut kafesi.
Eski dünya, yeni dünya, bütün akvam-ı beşer, kaynıyor kum gibi mahşer mi hakikat mahşer.
Yedi iklimi cihanın duruyor karşısında, Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada.
Çehreler başka, lisanlar deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk.
Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tanrıda züldür bu rezil istila.
Ah o yirminci asır yok mu o mahluk asil? Ne kadar gözdesi mevcut ise hakkıyla sefil.
Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına, döktüğü karnındaki esrarı hayasızcasına.
Maske yırtılmaz hala bize afet de uyuz. Medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz.
Sonra mel'undaki tahribe müvekkel esbab, öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü harap.
Öteden saikalar parçalıyor afakı, beriden zelzeleler kaldırıyor amakı.
Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, sönüyor göğsünün üstünde o aslan neferin.
Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam.
Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer.
Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere sağanak sağanak.
Saçıyor zırha bürünmüş de o namert eller. Yıldırım yaylımı tufanlar, alevden seller.
Veriyor yangını durmuş da açık sinelere, sürü halinde gezerken sayısız tayyare.
Top tüfekten daha sık, gülle yağan mermiler, kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler.
Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmından. Alınır kağlan mı göğsündeki kat kat iman.
Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram? Çünkü tesis ilahi o metin istihkam.
Sarılır, indirilir mevki müstahkemler, beşerin azmini tevkif edemez suni beşer.
Bu göğüslerse hüdanın ebedi serhaddi, o benim suni bedim, onu çiğnetme dedi.
Asım'ın nefsi diyordum ya, nesilmiş gerçek, işte çiğnetmedi namusunu çiğnetmeyecek.
Şüheda gövdesi, bir baksana dağlar taşlar. on iki olmasa dünyada eğilmez başlar.
Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor.
Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdat inerek öpse o alnı değer.
Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi, Bedir'in arslanları ancak bu kadar şanlıydı.
Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim, gelsin tarihe desem sığmasın.
Hercümerc ettiğin edvara da yetmez o kitap, seni ancak ebediyetler eder istiab.
Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına, ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına.
Sonra gök kubbeyi alsam da rida namiyle, kanayan lahdine çeksem bütün ecramiyle.
Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan, yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan.
Sen bu avizinin altında bürünmüş kanına, uzanırken gece mehtabı getirsem yanına.
Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzün fecr ile avizeni lebriz etsem.
Tüllenen mağribe akşamları sarsam yarana, yine bir şey yapabildim diyemem hatırana.
Sen ki son ehli sarbili kırarak savletini, şarkın en sevgili sultanı Salahaddin.
Kılıç arslan gibi iclalini ettin hayran, sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran.
O demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın, sen ki ruhunla beraber gezer ecrama adın.
Sen ki asara gömülsen taşacaksın heyhat. Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat.
Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana avuşunu açmış duruyor peygamber.